Merhabalar arkadaşlar, spontane bir video. Böyle daha zevkli oluyor. Sorular gelmiş gençlerden. Özellikle İngilizce ile alakalı. Yurt dışındaki üniversitelerin İngilizce hazırlık kursları var arkadaşlar. Oralarda bir yıl İngilizce hazırlık eğitim alabilirsiniz. Ayrıca gitmeden önce bol bol çizgi film seyrederek, kitap okuyarak İngilizce geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Yani İstanbul'da bir vakıf üniversitesinde eğitim alacağınıza, çok pahalı zaten. Konaklama zaten İstanbul'da Paris'i geçmiş. Gidin yurt dışında okuyun, Almanya'da okuyun, Polonya'da okuyun. Bir sürü ülkeler var arkadaşlar. Yani şunu demeyin, keşke demeyin, deneyin yani. Dünyanın dört bir yanından insanlarla tanışırsınız. Onlarla ilişkileriniz olur, diliniz gelişir, başka diller öğrenirsiniz. Bu vesileyle gider başka ülkeleri gezersiniz. Yani bir bakıma gençliğinizde, hayatınızda dünyayı görmüş olursunuz. Hayat budur. Yani tüm gençlere yurt dışında okumayı tavsiye ediyoruz.